Dil bekasın, hak fenasın istedi mülki tenim. Bir devasız derde düştüm ah ki Lokman bir haber. Niyazi Mısri'nin. Dil bekasın, hak fenasın istedi mülki tenim. Bu beden mülkünün ebedi oluşunu gönül istedi ama Cenab-ı Hak fani olduğunu takdir etti. Ebedi oluşunu gönül niye istedi? Çünkü gönül bir gün ebediyete kavuşacak. O yüzden ebediyetin tadını biliyor. Fani oluşunu Allahu Teala niye istedi? Çünkü Allah şirk kabul etmez. Kendisinden başka baki olmamalıdır. Nitekim yine aklıma geldi. Kıyameti ve kıyametten sonrasını anlatan bir ayette Allahu Teala buyurur ki her şey yok edildikten sonra sadece Allah konuşur. Limenil mülkül yevm. Bugün mülk kimindir? Kimse olmadığı için Allah kendisi cevap verir. Lillahil vahidil kahhar. Tek olan, kahredici olan Allah'ındır. İşte böyle bir akibet Allah dışındaki her varlığı bekliyor çünkü Allah tektir ve o kalacaktır. Başka hiçbir şeye ebedi kalıcılık yok. Muvakkat bir fanilik, hikmetinin gereği, hikmetinin iktizası olarak bizim üzerimizde asla üstüne aşamayacağımız bir kanundur ve biz buna tabiiz.